Let them come. They will only make my blade sharper. Own.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Benedetta şampiyonu öğretici videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Benedetta'nın pasif ve skill özelliklerinden, ekipman setlerinden, kullanılması gereken amblemlerden ve savaş büyülerinden bahsedeceğiz. Birinci bölüm şampiyon becerileri.
This is merely the beginning of a grand feast.
Pasifi gün akımı. Benedetta temel saldırı butonuna basılı tuttuğunda kılıcını kınına sokar ve bu süreçte kılıç niyeti toplamaya başlar. Kılıç niyeti tamamen dolduktan sonra temel saldırı butonu bırakılırsa Benedetta kısa bir mesafe ileri atılarak kılıcını savurur. Karşısında bir düşman varsa dört yüz otuz bir fiziksel hasar verir. Beceri hasar olarak sayılır.
If there is no way, I will make
Minyonlara ve orman canavarlarına karşı bu hasar yüzde elli oranında düşer arkadaşlar. Benedetta yalnızca kılıcı kınındayken ve kılıç niyeti tamamen dolduğunda bu hamleyi yapabilir. Benedetta ayrıca temel saldırılarıyla ve becerileriyle hasar verdiğinde kılıç niyeti kazanır.
Who else?
Kahramanımızın aşırı O P olmasının sebebi aslında pasifi arkadaşlar. Sağ tarafta saldırma butonumuza basılı tuttuğumuzda pasifini bu şekilde çalıştırıyoruz.
The beginning of a grand feast.
Kılıç niyetini doldurmak için saldırma butonuna basılı tuttuğunuzda doluyor.
If there is no way, I will make my own.
Onun haricinde herhangi bir orman canavarına ya da karşıdaki kahramana e, skill kullandığınızda da doluyor. Ayrıca düz vuruş yaptığınızda da doluyor arkadaşlar.
Blood is the price they pay.
Bu pasifte seri olmak için de elinizi olabildiğince hızlandırmanız gerekiyor. Bu kahramanımızda ellerinizin hızlı olması çok önemli. O yüzden pratik moduna girip, e, sık sık kılıç butonuna basılı tutarak ileriye atılmasını sağlayabilirsiniz. Kılıç niyeti iki buçuk saniyede doluyor arkadaşlar. Daha sonra kırmızı şekilde gözüken kısım bitmeden ileriye atılmanız gerekiyor. Eğer atılmazsanız kılıç niyeti üzerinde belli bir kısım kaldığı yerden de devam edebilirsiniz.
Want I don't see the
Birinci beceri hayalet vuruşu. Benedetta hızla geri çekilir ve önünde bir gölge bırakır. Kısa bir gecikmeden sonra gölge yelpaze şeklinde bir alana doğru saldırı gerçekleştirir ve üç yüz yirmi artı yüz yetmiş iki fiziksel hasar vererek düşmanları sıfır nokta beş saniye yüzde altmış oranında yavaşlatır.
If there is no way, I will make my own.
Bu esnada Benedetta saldırmak için ileriye doğru atılır ve yüz on artı yüz doksan altı fiziksel hasar verir. Eğer gölgesi bir hedefe isabet ederse Benedetta'nın vereceği hasar yüzde iki yüz oranında artar arkadaşlar.
Birinci becerimiz hayalet vuruşunu rakip şampiyonlara tutturmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu sayede daha yüksek damage vuracağız. Zaten alanı çok geniş. E, alıştığınız takdirde birinci becerisini güzel bir şekilde kullanırsınız.
Off the leash.
Hem yavaşlatma sağlatırsınız hem de onun haricinde kayda değer bir damage vurur. Alan içerisinde olursa da yüzde iki yüz daha fazla damage vuruyor. Alanı bu kadar geniş. Çok dipteyken de vuruyor. Sadece o mesafenin dışından vurmamanız gerekiyor. İkinci becerisi Kanakan. Benedetta'nın olmazsa olmaz becerisi arkadaşlar.
One at the edge of
Savunmak için silahını kaldırır ve kontrol bağışıklığı kazanır. sıfır nokta sekiz saniye. Herhangi bir kaynaktan gelen hasarı engeller. Savunmadan sonra belirlenen yöne doğru bir saldırı gerçekleştirir.
Only the beginning of a
üç yüz otuz artı seviyenize bağlı olarak ek bir fiziksel hasar verir. Eğer Benedetta savunma sırasında herhangi bir hasarı başarılı bir şekilde savuşturursa tam kılıç niyeti kazanır arkadaşlar. Eğer herhangi bir kontrol etkisini savuşturursa sonraki vuruş hedefi için bir buçuk saniyeliğine sersemletiyor. Bakın bu şekilde kulenin hasarını da engelliyor. Gördüğünüz gibi kuleden bir hasar alıp bunu ikinci becerisiyle savuşturursam tam şekilde kılıç niyeti kazanıyoruz. Rakip şampiyonun kontrol becerisini kanakan becerimizde savuşturursak kendisine bir sonraki vuruşumuzda bir buçuk saniye sersemletiyoruz arkadaşlar.
out of shape. Off off the leash.
Sırada nihai yeteneğimiz Benedetta'nın ultisi Alecto son darbe var arkadaşlar. Benedetta Alecto'yu sıkıca kavrar ve kısa bir gecikmeden sonra ileriye doğru saldırarak yolu üzerindeki tüm hedefleri bir saniyeliğine yüzde yetmiş yavaşlatır. Benedetta atılma esnasında hedef alınamaz olur. Benedetta atılmadan sonra kılıç niyetini patlatır ve yolu üzerindeki düşmanları iki buçuk saniyeliğine boğarak onlara yüz kırk artı seviyeye göre fiziksel hasar verir. Aynı zamanda sıfır nokta iki saniyede yüzde yirmi yavaşlatır arkadaşlar. Tam Benedetta'ya yakışır bir nihai yetenek. Ultisi hem aşırı geniş bir alana sahip, çok yüksek derecede hasar vurabilen, aynı zamanda yavaşlatma etkisi de uygulayan bir beceri arkadaşlar. Ee, birazdan gelecektim aslında savaş büyülerine. Ee, son dönemde savaş büyüsü olarak taşlaştır kullanılıyor. Ee, biliyorsunuz taşlaştır da meta. Ultisini kullandığında bu şekilde hem hedef alınamaz oluyor, hem ulti Q, W Q artı pasif şeklinde hızlıca bir combo da yapabiliyorsunuz. Eğer, e, ultinizi kullandığınızda hemen size döneceklerini düşünüyorsanız, e, tek hedefsizseniz W'sunu daha önceden kullanabilirsiniz. Hasarı emersiniz. Daha sonrasında Q ile damage vurup tekrardan pasifiyle, e, ya saldırıp ya da uzaklaşabilirsiniz.
Arkadaşlar, Benedetta kahramanımız hem X P koridorunda oynuyor. Aynı zamanda ormana gidenler de var. Ormanda, jungle'da da tercih ediliyor. Ee, bir kere çok O P, çok hızlı, pasif sayesinde inanılmaz hızlı hareket edebiliyor. Ee, sizlere tavsiyem önden lane alabiliyor. Önden minyonları kulenin gerisinden kesip, e, daha sonrasında mid'e desteğe gidebiliyor. Çok hızlı hareket ediyor. W'sunda yavaşlatma var. Alanı çok geniş. Taşlaştırla birlikte daha da güzel bir combo yapabiliyorsunuz. Kanakan W'su olsun. Hem damage engelliyor. Karşıdaki rakip size o sırada bir stun atarsa, bir sabitleme etkisi uygularsa kendisine geri döndürebiliyorsunuz. Bir buçuk saniyeliğine sersemletebiliyorsunuz. Yani inanılmaz güzel bir şampiyon. E, oynamanızı tavsiye ederim. Daha önce denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Sadece işin püf noktası arkadaşlar. E, pratiğe gireceksiniz. Klasik modu olur. Karşınıza bir tane bot atıp onunla deneyebilirsiniz. E, koridorları kapatıp ilk başta elinizi hızlandırabilirsiniz. E, saldırı butonuna iki buçuk saniyeliğine hızlıca basıp yükünüzü doldurup bırakıp hızlı hızlı bir pasifini tetikleye tetikleye hızlı hareket edersiniz. Skill'ler arasındaki o bekleme süresini tartarsınız. Ona göre e, sıkıştığınız yerlerde diğer becerilerle de duvardan geçebiliyorsunuz. Pasif haricinde o şekilde de kaçabilirsiniz. Kaçarken ultiyi de kullanabilirsiniz. İkinci becerimizde de duvarlardan geçebiliyoruz. Yani inanılmaz hızlı hareket edebilen, çoğu engeli aşıp geçebilen bir kahraman kendisi. Birçok şampiyonada oynanıyor. Alıştığınız takdirde vazgeçemeyeceğiniz güzel bir şampiyon. Bir support ya da tankla birlikte oyuna başlarsanız inanılmaz e, güzel domine ediyor oyun arkadaşlar. Ben Grock'la birlikte oynamayı çok seviyorum. Duo girdiğimde e, soloda Benedetta oynuyorsam yanıma Grock aldırıyorum. Birlikte hızlı bir şekilde önden minyonumuzu itiyoruz. Ondan sonra karşı ormanı darlıyoruz. E, ya first kill'i biz alıyoruz yüksek ihtimal. Ya da first kill'i alamasak da karşı ormancının buff almasını engelliyoruz. Ormanlarını kesiyoruz. Yani oyunu biraz daha karşı ormancının kasılmaması üzerine kuruyoruz. İkinci bölüm amblem setleri. Daha dayanıklı bir şekilde oynamak istediğim zaman savaşçı rununu tercih ediyorum. Daha çok hasar vermek istersem ve daha hızlı hareket etmek istersem yüzde yedi solo rununu tercih ediyorum. Orman koridorunda oynarken de bu şekilde ormancı amblemini tercih ediyorum.
Üçüncü bölüm ekipman setleri. Ağırlıklı olarak dayanıklı botları tercih ediyorum. Stun yediğim zaman stun yeme süresini azaltıyor biliyorsunuz arkadaşlar. İkinci item avcı darbesi. Genellikle off tank kasıyorum ve üçüncü iteme vahşi gücün zırhını çıkıyorum. Bu sayede hareket hızım da artmış oluyor. Karşı çok tanki ise zırh delme tercih ediyorum. Daha sonrasında bir umutsuzluk çıkıyorum. En son ölümsüzlük çıkıyorum. Şu şekilde eğer karşı çok tanki değilse umutsuzluğu daha erken tercih edebilirsiniz. Onun haricinde savunma itemi olarak parlak zırh ya da Athena çıkabilirsiniz. Karşıdaki kahramanlara göre değişiyor. Midas'ın kılıcı da tercih edilebilir. Ağırlıklı olarak tanki kahramanlar yoksa yüksek hasar çıkacaksanız avcı darbesinden sonra umutsuzluk tercih edilebilir. Sonrasında zırh delme, sonrasında yedi denizin kılıcı, full hasar da gidilebilir. Bu bölüm biraz daha karşı takımın e, piklediği kahramanlara göre de değişkenlik gösteriyor. Sizin oynayış stilinize göre de değişkenlik gösteriyor. Ama bot ve avcı darbesi üçüncü itemde tankilerse zırh delme, değilse umutsuzlukla başlamanızda fayda var arkadaşlar. Solo'da karşınızda H P yenileyen bir kahraman varsa kesinlikle Ayaz'ı tercih etmeyi unutmayın. Dördüncü bölüm savaş büyüleri. Şu andaki metada taşlaştır tercih ediliyor ama siz dilerseniz infaz ya da misilleme de tercih edebilirsiniz. Umarım öğretici serimizdeki yeni videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya beğeni ve yorum atarak bana destek olmanızı bekliyorum. Mobile Legends Türkiye YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Let them come. They will only make my blade sharper.